Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber duyu organlarımızdan ve burnumuzdan bahsedeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Merhaba çocuklar. Ben Burun. Bana iyi bakıyor musunuz bu sıralar? Ben ve dört arkadaşıma duyu organları deniliyor. Hadi arkadaşlarımın isimlerini de beraberce sayalım sizinle. Bir, <laughs> yani ben burun. İki, gözler. Üç, dil. Dört, kulaklar. Beş, bütün vücudumuzu kaplayan derimiz. Evet, biz beş arkadaş duyu organlarıyız. Bense burunum. İşte karşınızda Bay Burun. Ben ne işe yararım biliyor musunuz? Ben sizin koku almanıza, güzel şeyleri koklamanıza yararım. Sadece koku almak değil. Görevimin en önemlilerinden bir tanesi de dışarıdan gelen kuru havadan ve mikroplardan sizi korumak. Burnumun içinde bazı tüycükler var, burun kılları var ve mukus yani sümük var. Bu sümükler ve kıllar dışarıdan içeriye giren mikropları ve toz partiküllerini tutup sizin hasta olmamanızı sağlıyor. Ama bazen sizden çok şikayetçi oluyorum. Parmaklarınızı benim içime sokup beni zedeliyorsunuz. Eğer ben düzgün çalışamazsam o harika kokuları nasıl alacaksınız çok merak ediyorum acaba. Ben sizleri çok seviyorum. Sizler de bana çok iyi bakın, tamam mı? Beni bol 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 suyla temizleyin. Bazen kaybolup uzaklara gitmek istiyorum. Bahar çiçeklerini koklamaya, mis gibi pişirilmiş kekleri koklamaya, yeni sıkılmış bir parfümü koklamaya. Güzel kokuları çok seviyorum ama kötü kokuları hiç sevmiyorum. Hatta bazı kokular benim için zararlı. Hadi bakalım birlikte güzel kokular ve kirli kokular adlı çalışmamızı yapalım. İşte yine ben, yani burun. Ben sadece güzel kokuları koklamayı severim çocuklar. Mesela fırından yeni çıkmış ekmek kokusu. Oh, mis gibi bayılırım koklamaya. Ama kirli çorap kokusu, hmm, hiç sevmem. Yeni açmış güzel bir çiçek kokusu. Hmm, bayılırım koklamaya. Ama kapının önünde duran ayakkabı kokusu.
Hiç sevmem. Pazardan mevsiminde getirilmiş çilek kokusu. Hmm, bayılırım koklamaya. Sigara kokusu. Hmm, hiç sevmem. Benim burnum sadece güzel kokuları koklamayı çok sever. Bazı kokular da benim için zararlı olabilir. Örneğin deterjan benim koklamamam gereken bir şey. Bazı kimyasal sıvılar benim koklamamam gereken bir şey. Bunları koklamak bana zarar verebilir. Hasta olduğumuzda yiyeceklerin tadını alamayız. Bunun bir sebebi de benim. Kokusunu almadığımız zaman yiyeceklerin tadını da alamayız. Hatta bunu evde bir deneyle kendiniz de test edebilirsiniz. Örneğin burnunuzu iyice tıkadığınızda, bir de üstüne gözlerinizi kapattığınızda elma ve patatesi ısırırsanız aynı tadı alırsınız. Çok merak ettiyseniz deneyebilirsiniz. Sizin için farklı bir deneyim olacak. Ben burun, diğer duyu organlarıyla beraber senin vücudunda olduğum için çok mutluyum. Sana hizmet etmek beni çok mutlu ediyor. Senden de beni ve arkadaşlarımı korumanı istiyorum. Gözlerini korumalısın. Televizyonu uzaktan izleyerek, gözlerine kirli ellerinle dokunmayarak, yabancı cisimleri gözlerinden uzak tutarak. Kulakların seni çok seviyor. Kulaklarını da korumalısın. Kulaklarına cisim sokmayarak, yüksek gürültülü yerlerden kaçınarak. Dilin seni çok seviyor. Ağız temizliğine her zaman dikkat etmelisin. Çok sıcak ve çok soğuk gıdalardan uzak durmalısın. Derin seni çok seviyor. Sen de derine iyi davranmalısın. Onu sık sık yıkamalı, tertemiz tutmalısın. Ve yine kesici, delici aletleri derinden uzak tutmalısın. Ve ben burun, seni çok seviyorum. Ben de geldim. Evet, biz sizin vücudunuzda olduğumuz için çok mutluyuz. Sizler de bize iyi davranın. Anlaştık mı? Hepinize güzel, temiz burunlu günler diliyoruz.